Atatürk'ün, aziz şehitlerimizin ve sanayimize değerli hizmetlerinden sonra ahiret
Şeker fabrikamızın 2020-2021 kampanya dönemi 58. işletme yılı alım törenine hoş geldiniz. Türk Şeker, ülkemizin şeker gereksiniminin sağlanması yanında tarımı ve çiftçiyi kalkındırma konusunda öncü olmuştur. Şeker pancarı tarımı yarattığı katma değerle ülkeyi ve çiftçiyi zenginleştiren, özellikle Orta Anadolu şartlarında alternatifi olmayan kırsal kesimin sosyoekonomik durumunu da iyileştiren bir sanayi bitkisidir. Şeker pancarı tarımı ve fabrikasyonunun bir yan ürünü olan yaş pancar posası da hayvan yemi olarak kullanılmakta ve bölge hayvancılığının gelişimine büyük katkı sağlamaktadır. Fabrikamız 4 ziraat bölge şefliği. Bunlar merkez, Devrekani, Taşköprü ve Çankırı olmak üzere Kastamonu pancar çiftçisine hizmet etmektedir. Sayın konuklar, fabrikamızın bu ilk faaliyetlerini açıklamadan önce geçen yıl gerçekleştirdiğimiz faaliyet ve değerleri arz etmek gerekirse, geçen yıl yani 2019-2020 üretim döneminde Kastamonu Şeker Fabrikası olarak fabrikamıza bağlı 4 ziraat bölge şefliğimizde 102 köyde 1759 çiftçimiz ile 38.300 dekarda pancar ekimi yapılmıştır. Bu ekimden 187.000 ton bedel ödenen pancar teslim edilerek üreticilerimize 63 milyon TL ödeme yapılmıştır.
Kastamonu Şeker Fabrikası olarak bu sene 4 ziraat bölge şefliğimizde 128 köyde 2266 çiftçimiz ile 53.540 dekar alanda pancar ekimi yapılmıştır. Bu ekimden tahmini olarak 260 bin ton bedeli ödenen pancar teslim edilecektir. Ayrıca bu sene Ankara Şeker Fabrikası'ndan 135 bin ton, Çarşamba Şeker Fabrikası'ndan yine yaklaşık 45 bin ton bedeli ödenen pancar fabrikamıza getirilecektir. Bu getirilen pancarlardan toplam 420 bin ton pancar işlenerek 56 bin ton kristal şeker, 18 bin ton melas, yaklaşık 105 bin ton da yaş pancar posası üretimi gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. 2020-2021 döneminde bugüne kadar çiftçilerimize pancar bedeline karşılık ayni ve yakni nakdi avans olarak 23 milyon TL ödeme yapılmıştır.
Efendim buraya.
Size emeğinize sağlık. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonra da bol pancarlar üretmek nasip olsun.
Başkanım bir de buraya bakın.
افتح لنا خير الباب. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا ve nasip eyle ya Rabbi. Belde ve bölgemizin ve bütün vatanımızın gelişmesi, yücelmesi için çalışan Rabbel Alemin dualarımızı kabul eyle, işlerimizi hayırlı eyle, kazancımızı helal eyle.
Kurdeleyi de kesiyoruz. Kampanya başlamış oluyor bu şekilde. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Mustafa, Mehmet, Uğur, ilk kampanyamız oğlum yanına şöyle. Kampanya başını lütfen buraya bırakalım. Şöyle tartımıyla kampanyamız başlamış olacak. İştiraklerinizden dolayı hepinize gönülden selam. Teşekkür ediyoruz. Eşref o Dubai'yi alsana, kamyonet geçsin. Mustafa, Dubai'yi al oradan yavrum. Öyle mi gelecek? Tamam, arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Hayırlı olsun. Arkası vardır inşallah.